Selamlar BAU eSports takipçileri. Bugün sizlere birlikte CSGO'nun Dust 2 haritasında A Site Execute nasıl yapıldığını öğreteceğiz. Bu smoke mid'deki Xbox'ı smokluyor ve short geçişimizi sağlıyor. Long double door arkasına attığımız iki smoke ile long çıkışımızı kolaylaştırıyoruz. Long'a çıktıktan sonra bu smoke ile CT'yi kapatıyoruz. Son olarak arabaya molotofumuzu atıyoruz ve execute'u tamamlayarak site'a giriş yapıyoruz. Haftaya başka bir execute videosunda görüşmek üzere. Takipte kalın.